Günaydın. Sabah rutinimle birlikteyiz. Saat sabah 5:56. Her sabah 6'ya alarmım olmasına rağmen bünyem alıştığı için genelde alarmımdan birkaç dakika önce uyanıyorum. Uyanır uyanmaz yaptığım ilk şey temiz hava almak için dışarı çıkmak oluyor. Bu sabah hava biraz bulutlu. Umarım size güzel bir gün doğumu gösterebilirim. Henüz uykum tam olarak açıldı diyemem ama serin hava beni ayıltan en önemli faktörlerden biri. Bu durumdan biraz daha yararlanıp ardından banyoya geçiyorum. Bir süre toka arıyorum ve paniğimden anlaşılacağı üzere yüzümü yıkarken saçlarımın önüme gelmesinden hoşlanmıyorum. Detaylı cilt bakımımı gece yaptığım için sabahları sadece temizleme jeliyle yüzümü yıkamak bana yeterli geliyor. Son 3 aydır elimdeki Celenes markasına ait termal yüz yıkama jelini kullanıyorum. Bendeki yağlı ve karma ciltler için olanı cildimi kurutmadan yağ dengesini sağlayıp güzelce nemlendiriyor ve tertemiz hissettiriyor. Celenes'le ilgili en sevdiğim şey ürünlerinin doğal içerikli olması ve hayvan deneyi yapmamaları. Bu içeriğe sahip bu kadar uygun fiyatlı başka bir temizleme jeli yok. Gerçekten böyle bir ürün arayışındaysanız kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ardından dişlerimi önce sol sonra sağ elimle fırçalıyorum. Bunun beyin fonksiyonlarını arttırmaya yardımcı olduğunu okuduğumdan beri uyguluyorum. Son olarak da cildimi nemlendirmek için Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden Water Jel'ini kullanıyorum. Su bazlı nemlendiriciler özellikle yaz aylarında vazgeçilmezim oluyor. Parmak uçlarımdan ufak ufak masaj yaparak cildimin kremi emmesini sağlıyorum ve sabah cilt bakımım tamamlandı. Hemen mutfağa dönüyorum ve koca bir bardak su içiyorum. Sade bildiğimiz dümdüz su. Ve hemen arkasından filtre kahvemi demliyorum. Kahve demlenirken hızlıca üstümü değiştirip spora ön hazırlığımı yapıyorum. İşte şimdi günün en sevdiğim anları yaşanmaya başlıyor. Bu anları olabildiğince anda olarak yaşıyorum. Sadece tenimde havanın serinliğini ve elimdeki kahvenin sıcaklığını hissetmeye, aldığım nefese, bir yudum kahveye, her gün doğan aynı güneşin her gün farklı doğuşuna odaklanıyorum. Bunlar benim canlı hissetmemi sağlayan, göz ardı edilse de benim için çok önemli şeyler. Bir güneş aşığı olarak bugün de gün doğumunu görebildiğim için minnettarım. Şimdi daha enerji dolu, güçlü ve hayatta hissediyorum. Güneşi selamladıktan sonra kahveler de içildiğine göre spor zamanı demektir. Hadi bakalım başlayalım.
Endorfin seviyem yüzümden okunuyor. Fazla bir şey söylemeden duş almaya gidiyorum. Duştan çıkıp geldim. Saçlarımı yıkamadım çünkü denizden gelince yıkıyorum. Günde 2 kere saç yıkamanın saç ve saç derisi için sağlıklı olmayacağını düşünüyorum. Şimdi biraz kitap okuyarak dinleneceğim. Paulo Coelho'dan 11 dakikayı okuyorum şu aralar. Paulo Coelho çok sevdiğim bir yazar. Simyacı romanıyla ün salmış olsa da benim en sevdiğim romanı Veronica Ölmek İstiyor ve 11 dakikadır. Öncesinde Türkçesini okuduğum bu romanın şu an İngilizcesini okuyorum. Eğer siz de yabancı bir dil öğreniyorsanız ya da geliştirmek istiyorsanız o dilde kitap okumak çok etkili olacaktır. Okurken tek tek çevirmek yerine önce ana dilinizde okumanızı öneririm. Böylece konuya hakim olduğunuzdan kelimelerin anlamını bilmeseniz bile cümleden ve genel akıştan neler yazdığını daha iyi anlayabilirsiniz. Kitap okuduktan sonra bilgisayarımın başına geçiyorum ve defterime aldığım notlara bakıyorum. Yazmadıklarım varsa yenilerini ekliyorum. Her gün mutlaka arama trendlerine global ve ülke bazlı olarak bakıyorum. Sürekli olarak ziyaret ettiğim birkaç web sitesi var. Orada da ilgimi çeken yazıları okuyorum. Ve tabii ki edit yaparak devam ediyorum. Kahvaltı yaptığım kısmı editlerken acıktığımı fark ettim. Hadi mutfağa gidelim ve kahvaltı hazırlayalım. Bugün ekmek yerine kara buğday patlağı tercih ettim. Yine hem tatlı hem tuzlu bir arada bir kahvaltı olacak. Pratik bir avokado sosu hazırlıyorum. Tavada yumurta pişiriyorum. Kavanozun fıstık ezmesi kavanozu olması sizi yanıltmasın. İçindeki bana ait ev yapımı olan ama anlaşılan birileri ben yokken satın almış. Fıstık ezmesinin üzerine de nektarları doğruyorum. Bu sırada da yumurta pişti. Onu avokadolu patlağın üzerine alıyorum.
Ceviz, chia tohumu ve yeşillik kahvaltıda tamam. Pek siyah çay insanı olduğumu söyleyemem. Bugün canım çekti. Bayağı da güzel geldi tadı. Ve kahvaltıya tatlıyla başlıyorum. Kamera karşısında yemesi biraz zor olsa da tadı müthiş olduğundan daha sakin yiyemedim açıkçası. Bir yandan videonun editlediğim kısmını izliyorum. Yemek yerken bir şeyler izlemeyi seviyorum. Tabii farkında olmadan hızlı yememeye dikkat ederek. Defterimdeki notlardan biri bugün sabah rutini çekmekti. Bunu yaptığım için tikimi atıyorum. Gün yarılanmadan yapmam gerekenleri tamamlayıp verimli bir sabah geçirdiğim için çok mutluyum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.